İstanbul Avcılar'da bir taksi şoförü duramadı. Aniden önüne atlayan köpeğe çarptı. Yaralı köpeği doğruca veterinere götürdü. Hem tedavi ettirdi hem de sahibi gelene kadar yanından bir an olsun ayrılmadı.
Aniden yola fırlayan köpeğe çarptı. Yaralanan köpeğin başından bir an olsun ayrılmadı.
Bir insana da çarpmış olabilir. Sonuçta o da canlı, bu da canlı.
Taksi şoförü Ferhat Savaş, Avcılar Filizköy Bulvarı'nda seyir halindeyken aniden yola fırlayan Cane Corso cinsi bir köpeğe çarptı.
Normal seyir halindeyken bu köpek bir şeyden korkup benim aracımın önüne atladı. Kaza oldu.
Köpeğin durumuna bakmak için aracından inen taksici köpeğin yaralı olduğunu gördü. Önce önlem almak için yola duba koydu, sonra da köpeğin başına gitti ve beklemeye başladı. Üstelik çocukluğunda köpek tarafından elinden ısırılan ve köpek fobisi olan Savaş buna rağmen çarptığı köpeğin başından ayrılmadı.
Ben bir saat kırk dakika boyunca yüz elli üçü aradım.
Taksicinin beklediği yardım gelmeyince o ve kazayı görenler yaralı köpeği İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'ne götürdü.
Kendi imkanlarımızla hastaneye getirdik. Serum taktılar, film çektiler, her şeyine baktılar. Hiçbir sıkıntısı yok. Şu anda gayet sağlıklı, hiçbir problemi yok.
Ferhat Savaş tedavisi yapılırken hastaneden de ayrılmadı. Köpeğin çip kaydından bir yaşında sahipli olduğu ve kaçtığı belirlendi. Köpek hastanedeyken sahibine ulaşıldı. Hastaneye gelen sahibi köpeği teslim aldı.